Arkadaşlar hoş geldiniz. Nisan ayında hep birlikte Miami'ye uçuyoruz. Beyazlar Albert Martin, siyahlar Elliot S. Volk. Müthiş bir oyun seçtim sizler için. D4 hamlesiyle başlamış maçımıza D5, C4, C6, at C3 ve burada daha önce gördüğünüzü düşünmediğim bir hamle geliyor siyahlardan ve E5 oynuyor. E5 ile birlikte beyazın C3'teki atına karşı siyahın herhangi bir gelişmiş taşı yokken merkeze hele ki siyahken saldırmayı tercih ediyor siyahlar. D alır E5 tercihi gelmiş. Burada tabii ki birden çok fikir var. Hani CD5 almayı belki düşünebiliriz. CD5, CD5 sonra D alır E5 almayı düşünebiliriz ama benzer fikirler olacaktır. E5'teki boştaki piyonu almak istemiş burada beyazlar. Siyahlar bunu zaten tahmin ediyordu. Bu sebeple feda etti ve hemen D4 sürüyor. D4'ün ana fikri buradaki atı kovmak ve A5 E1 çaprazını zayıflatarak vezir A5 şah sonrası feda ettiği piyonu geri almak ve geri almakla yetinmeyip D4'teki piyonu C5'le koruyarak beyazın gelişimini aksatmaya çalışmak istiyor. Siyahın ana fikri bu. At E4 oynamış burada beyazlar. Vezir A5 şah ve at D2. Atı D2 karesine kadar çekilmiş ve siyahlar bu konumda ilginç bir şekilde at D7 oynuyor. Satrançta bu tarz hamleleri çok seviyorum. Sizin de şiddetle önemsemenizi tavsiye ederim. Direkt olarak E5'i almak siyaha çok fazla bir şey vermezdi. Çünkü vezir alır E5'e siyahlar at G3 çıkacaktı. Yani zaman kaybetmeden taşını çıkarak vezire saldıracaktı. Vezir başka bir kareye gidebilir. Mesela C5 karesinden de 4'ü tutmaya çalışabilir. Bunlara da A3 B4 sürüşleri ya da vezir C2 at B3'e D4'e yönelik bir saldırı düzenleyebilecekti. Yani E5 piyonunu zaten beyazlar tutamıyor diye düşünüyor burada siyahlar ve ben bu piyonu vezirle değil atla almalıyım. Çünkü buradaki vezir D2'deki atı açmazı almış, kısmen de olsa beyazın gelişimini engelleyen bir rol üstleniyor. At D7, at F3, şimdi at alır E5, at alır E5 ve vezir alır E5. Arkadaşlar artık G hattından F3'e gidecek bir taş yok ama bu sefer D2'deki at F3'e gidiyor. At F3, vezire saldırı. Vezire herhangi bir yere kaçarsak şah çekmeden beyazlar vezir 4 alacak ve görmüş olduğunuz gibi piyona geçecek. Bunu istemiyor Elliot ve burada vezir A5 10. Vezir A5 şaha fil D2. Bakın burada vezir D2 gelip vezirleri kesmenin beyaza hiçbir faydası yok. Çünkü fil B4 gibi çok kritik, önemli bir hamle var ve oyun bitiyor. Vezir kaybediyorsunuz. Dikkat etmeniz lazım şah E1'deyken. Fil D2 ve vezir B6. Bu vezir A5 şah çekip fili oynattıktan sonra B6'ya geri gelmek de önemli bir fikir. Çünkü B6'daki vezir hem bu çapraza bakıyor D4'ü koruyor. Hem de C1'deki fil artık B2'yi kontrol etmediği için bu vezir tempolu bir şekilde B2 piyonuna saldırıyor. Oyunumuza devam edelim. Vezir C2 ve siyahlar D4 üzerindeki kontrolü arttırmak adına fil C5 oynuyor ve beyazlar ilginç bir hamle. İsterseniz videoyu durdurun ve beyazın yaptığı ilk hamleyi bulmaya çalışın. Sizce beyazlar ne oynamıştır? Arkadaşlar burada Martin uzun rok atıyor. Madem sen bu kadar atak oynuyorsun, ben de kısa rok atmakla vakit kaybetmem ve uzun rok atarım diyor. Artık E3 sürüşünden sonra bakın D hattı tamamıyla açılacak.
Ve D4'e yönelik baskı da artacak. Yani bu fil F4'e G5'e başka yerlere gidebilir ve kalenin önü açılabilir. Arkadaşlar burada bir kere daha durdurmanızı rica ediyorum. Çünkü hamle çok stratejik bir hamle. Bakalım siyahın yaptığı hamleyi bu konuda bulabilecek misiniz? Arkadaşlar siyahlar bakın uzun nokta atıldıktan sonra sürekli olarak konumdaki zayıf çaprazları kontrol etmenizi öneririm. H7 bir çaprazı çok zayıf diyor. Ben niye at F6 oynayayım diyor ezbere. Ben at E7 oynayayım diyor. At E7 oynuyor. Ve sonrasında fil F5 gelerek buradaki çaprazı tamamıyla ele geçirecek ve F5'teki fil çok kuvvetli olacak. Beyaz G3 oynamış ve siyahlardan hemen fil F5 hamlesi gelmiş. Beyazlar vezir A4 ile vezire mantıklı bir kareye kaçmaya çalışıyor. Bu arada cumartesi günü dediğim gibi 5000 TL ödüllü bir turnuva olacak GFT sponsorluğunda. Şu an 319 kişi kaydolmuş durumda. 8.30'da olacak turnuva. Lütfen aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmak ücretsizdir. Herkese açıktır katılım. Cumartesi görüşmek üzere diyelim. Ve oyunumuza devam edelim. Vezir A4. Siyahlar A5 oynuyor. Şimdi vezir A4'ün fikri çünkü B4 sürerek buradaki filden kurtulmaktı. Bakın mesela rok atın B4 tak C5. Ne olacak? Buradaki filden kurtulacak. Beyazlar bunu istiyor. Siyahlar bunu engellemek için A5 oynuyor. Şimdi fil G2, kısa rok ve beyazlar at H4 de buradaki fili almak istiyorum diyor. Bu fil çok önemli arkadaşlar. Siyah tabii ki bu fil gelmeyecek. Fil G4 oynayacak çünkü fili verdiği senaryolarda arkadaşlar bu fil E4'e oradan D3'e ya da B1'e giderek bu çapraz ele geçirir. Sonra H4, H5 ve beyazın daha üstün olduğu bir konum oluşacak. Çift file kanal kurulduğundan beri anlatıyoruz ne kadar değerli olduğunu. Tabii ki siyah buna izin vermek adına fil G4 oynamış. Kale H1 ve at G6. Buradaki attan kurtulmak istiyorum diyor. At F3 atımı vermiyorum diyor ve kale F8 ve beyazlar H3 ile buradaki file saldırıyor. Fil F5. Şimdi G4 tarzı hamleleri file 4 var. Yani buradaki fil kolay kolay alamıyorsunuz ama beyazlar ilginç bir şekilde at G5 oynamış. Şimdi diyeceksiniz ki at G5 ne alaka? Yani bu hamlenin bir tehdidi var mı? Şimdi buna şöyle cevap vermek isterim. Artık bir kere file 4'ler yok. Eğer bu konumda H6 oynarsanız beyazın fikri G4 sürmek. Bakın file 4 yok. Şimdi HG5'e zaten F5 var. Her ne kadar siyahın konumu at H4'ten sonra bir tık daha iyi olsa da beyazın ana fikri zaten beyaz filden kurulmaktı. Yani taktik fikirlerden çok şu an stratejik fikirler ön planda. Yani tabii ki taktik açısından açık bir konum ama stratejik fikir derken yani tehdit yaratacak taşların belirlenerek oyundan kaldırılması gerekiyor. Beyazın uyguladığı taktik bu şu an. Strateji bu. Şimdi H6 G4'e fili D7'ye falan kaçarsa da artık at F3 kaçabilir. At E4 de oynayabilir. Artık F5 karesini kontrol çünkü beyazlar. Oyunumuza geri dönelim. Burada vezir C7 oynanmış at G5'e ve vezir B3. Arkadaşlar muhteşem bir hamle geliyor siyahlardan. Belki de maçın hamlesi. Videoyu durdurun ve siyahın yaptığı hamleyi lütfen herkes düşünüp yazsın tahminini. 21 siyah, üşenmeyin, tahminleri aşağı yazın. Arkadaşlar Volk burada kale E3 oynuyor. Ünlü olmayan sporcuların maçlarını bu yüzden çok seviyorum. Çok fazla yaratıcılık var. Arkadaşlar muhteşem bir hamle ya. Şöyle birkaç saniye keyifle izlemek istiyorum. Aynı anda 3 tane taş kontrol etmesine rağmen kale E3'e gelerek tamamıyla konumu parçalıyor. Beyazlar almaya cesaret edemeyip vezir A4 oynamış ama bakın alsaydı ne olacaktı?
F alır E3 alınsaydı A4 ve vezirin kaçabileceği bir yer yok arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki niye direkt A4 oynamadı? Direkt A4 oynarsanız bakın buradaki vezir F3'e kaçabiliyor. Yani buradaki A piyonuyla yani F piyonunun beraber çalışacağını kim söylerdi? Satranç böyle bir oyun. Kale E3, kale fedası ve bu piyon A piyonuna yardım ediyor. F3'ten sonra A4. Zıt piyonların birbirine yardım edişi. Videonun başlığı çıktı. Şimdi F alır E3 alırsanız bu konuda arkadaşlar benzer fikirler yine A4, yine vezirin düşme problemi var. Vezire zaten alamıyoruz. Bu sebeple vezir A4 oynanmış ve saldırıya devam diyor Volk. B5 ünlem. Vezirin kaçabileceği bir yer olmadığı için C alır B5 almak zorunda beyazlar. C alır B5, C alır B5 ve vezir B5. Ama bu sefer ne elde etti? Volk C hattını açmayı başardı. Şimdi C hattına ek olarak B hattını da kullanıyor. Kale B8 ünlem. Vezire kaç diyor. Vezirin gidebileceği bir yer var mı? A5 karesine gitmek biraz sonra söyleyeceğim sebepler sebebiyle sıkıntılı. Mesela bu fili herhangi bir noktaya açın. Mesela B4'e A3'e falan açın. Bakın vezirin C2'ye gidemiyor. Vezir C2 mat fikri var. Dolayısıyla oyun hemen bitiyor. Bu sebeple kale B8'e beyazlar fil A5 almış. Sen benim vezirimi alırsan ben de senin vezirini alacağım. Nema problema diyor. Ama siyahın çok şık bir hamlesi var. Bir kere daha videoyu durdurup siyahın hamlesini bulmaya çalışın. Arkadaşlar Volk ben bu kaleyi feda etmeden bu diyardan gitmem diyor. Ve kale C3 bir kale fedası daha. Kale E3 kale C3 resmen beyazın kampında dans eden siyah kale. Videonun başlığı bu olmalı. Şimdi arkadaşlar şahın gidebileceği bir yer yok. Şah D2'ye kale C2 bir hamlede mat var. Bu sebeple kale C3 hamlesine BC3 alınmak zorunda. Fille alırsanız da bakın veziriniz boşta. Bu filin mutlaka vezire saldırması gerekiyordu. B ile alındığı zaman artık bu piyon A3 karesini kontrol etmiyor. Fil A3 şah. Tabii ki vezir B2 kapatamıyoruz. Vezirimiz gidecek. Şah çekerek alınacak. Şah D2 oynanmak zorunda. Buna da Volk kale alır B5 almış. Beyazlar da ben senin vezirini alıyorum diyor ama çift filin ne kadar güçlü olduğunu Volk hepimize selam vererek gösteriyor ve Miami'de yatlı tatili hak ediyor Volk. Kale B2 şah ve şah C1'e kale A2 muhteşem bir mat oluyor. Lütfen arkadaşlar video ile alakalı yorumları aşağı bekliyorum. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Etkileşimi arttıralım. Kanal tekrar kendine gelsin. Dediğim gibi cumartesi günü GFT sponsorunda bir turnuvamız olacak. 319 kişi kaydolmuş. Şimdiden kayıt olursanız da sevinirim. 1000 kişi bakalım ulaşacak mıyız? Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.